Celle Celaluhu'nun tarif ettiği bir mümin profili var. Kur'an'a göre Müslümanız ama Kur'an'a göre mümin miyiz? Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hucurat suresinde. قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Arabiler dediler ki iman ettik. Onlara de ki hayır, siz Müslüman olduk deyin. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Henüz kalplerinize iman girmedi. Nasıl peki iman kalbe girmiş mümin olunuyor? Allah Celle Celaluhu Müminun suresinde onları tarif ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Allah Celle Celaluhu'nun tarif ettiği müminler. Bunlar kurtuluşa ermiş bir de müminler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Bir kere her şeyden önce namazlarında huşu içerisinde olan kimselerdir. Allah Celle Celaluhu varsayım olarak zaten namaz kıldıklarını varsayıyor. Müminlerin kriterlerinden bahsederken onlar namaz kılanlar değil de namazlarını huşu içerisinde eda ederler. Yani Rableriyle karşı karşıyaymış gibi, aynen Allah'ı görüyormuş gibi. Hiç olmazsa Allah Celle Celaluhu onları gördüklerine kanaat ettikleri halde namaz kılarlar. Namaz onlar için Rableriyle bir buluşma seansı, bir samimiyet havasıdır. Bazen biz de Müslümanız kardeşim, evet, ama Allah'ın müminlerden yazıp yazmadığı konusundaki kriterler bunlar. Demek ki önce Müslümansın ama namazlarını kılıyor olman varsayım olarak gerekiyor ve kurtuluşa eren müminlerden olmak için önce huşu içerisinde namaz kılıyor olman lazım.